Koyacağım.
Tamam, onu yarın.
Ama maalesef sizin pro- program buna müsait olmadığını siz bana söylediniz.
Tamam.
Ben bilseydim tabii programın bu şeklinde de katılmak istemezdim.
Ben hemen
Çünkü kamu
e, o İsmail Bey, ben hemen Faik Bulut'a e, dönmek istiyorum. Faik Bulut'a size sorduğum soruyu e, tekrar sormak istiyorum. Ekleyecek bir şeyiniz var mı? Çünkü konuya geçmemiz gerekiyor.
Var efendim. Şimdi bunun bir tabanı var. Zaten tabanı olduğu için böyle bir, yani sosyal fenomen tamam.
Hı hı.
Bu da tamam. Yani Fethullahçılık olayının, Fetullah Gülen olayının başlı başına bir fenomen olduğunu, sosyal fenomen olduğunu, Türkiye gerçeklerinde koparılmaması gerektiğini dikkat çekerim. Yani bu, bu çok önemli. Düşünün şöyle bir şey. Zaten fenomen olarak bugün ansiklopediye özellikle baktım. Fransızca ansiklopediye. Diyor ki person orijinal. Yani özgün insan.
Evet.
Bir de faaliyet ve sözleri ve davranışlarıyla, e, yetenekleriyle ön plana çıkan hareket veya insan.
Anladım.
Dikkat edin, burada başlığı verdim. Devlet başkanı gibi konuşuyor.
Evet.
Şimdi siyasetçi değilim diyor. Bir bakıyorsunuz, evet bakıyorsunuz, bakın konuştuğu Zaman Gazetesi'nin, Zaman Gazetesi eki altı Nisan doksan yedi'de konuştuğu konulara bakın.
O şeyin
Ben sadece din adamıyım diyor. Konuştuğu, tartıştığı, öğüt verdiği şeylere bakın. Başlık sadece okuyorum. M G K kararları, laiklik, cumhuriyet, dine olan ihtiyaç, İslamiyet ve siyasal İslam, Cumhurbaşkanının görevleri, asker, darbe, medya, İmam Hatip liseleri, sekiz yıllık eğitim, Susurluk skandalı, parti liderlerine öner-, öneriler, küreselleşme, başkanlık sistemi, siyaset ve partiler, seçim sistemi ve ordu.
anladım.
Şimdi bir vatandaş adliyeden bahsediyor, mülkiyeden bahsediyor, mariften yani eğitimden bahsediyor ve bunun köklü bir mutasyona, kendi deyimiyle de-, değişime uğramasını istiyor ve yetiştirile-, hayır, yetiştireceği öğrencilerin, burada yazıyor, yetiştireceği öğrencilerin on yaşında kırklarda yetiştirilen öğrencinin bugün altmış altmış beş yaşında olması gerektiğini, bunun da başbakan ve cumhurbaşkanı yani zirveye tırmanması gerektiğini ve zirveyi işgal etmesi gerektiğini.
Yani devleti içeriden hakim olma. Böylece bir
Yazık ki kadere bak. Kimler kimlerle beraber yan yana geliyor.
Kelimeleri tek tek seçeceğiz milletimize.
Kadere bak. Ah ah, nereden nereye, ne oldum deme, ne olacağım de.
Tabii bizim kalkıp da teröristlerle masaya oturmak gibi Allah göstermesin kendimizi inkar edecek halimiz söz konusu değildir. Böyle bir şeyi asla yapamayız ve bu bizim bugüne kadar aldığımız siyasi terbiyeyle de asla bağdaşmaz. Bu bizim ne karakterimize, ne cibilliyetimize, ne de bizim tarihi duruşumuza asla uymaz.
Ne AK Parti, ne AK Parti iktidarı hiçbir illegal örgütle, hiçbir terör örgütüyle görüşmez, masaya oturmaz, müzakere yapmaz, bunu böyle biliniz.
P K K'ya ilk etapta özerklik, teröristlere af ve bebek katili serbest kalarak siyaset yolu açılacaktır. Türkiye'nin çivisi tamamen çıkacaktır. A K P hükümeti Türkiye'nin bölünmesi için P K K ile resmi söz kesmiştir.
Türkiye'nin kaderini İmralı'ya ipotek ettirmek ise tam bir travmadır. Acaba Öcalan ile Erdoğan haftanın hangi günlerinde hasret gidermektedir?
H D P'nin kuyruğuna kimin takıldığını, kimin ihanet resminde beraber gülücükler saçtığını milletimiz görmektedir. İmralı canisini Kürt kökenli kardeşlerimizin lideri olarak tanımlayan gayrimilli anlayışın millilikten dem vurması yeni bir bayağılık örneğidir.
Kurucu önder Abdullah Öcalan tarafından.
Bu dünya gözüyle hesap sormazsam, içtikleri sütü, yedikleri lokmayı burunlarından getirmezsem hayat bana zehir olsun.
Neymiş? Meclise gelirler, belki silahları bırakacaklarını söylerler. Öyle neyi bırakacaklar? seksen altı tane terörist kalmış zaten Türkiye'de. Adım atamıyorlar Türkiye'de. Neyi bırakacaklar yani? kırk yıldır bu millet çocuklarını askere gönderirken ya şehittir ya gazi diye göndermiş. kırk yıl boyunca. Onu meşruiyet çizgisine sokan o terör örgütüyle aynı kefededir.
Allah şahittir, o Murat Karayılan'ı bin parçaya bölmezsek tekrar şeref sözü. Ve terör örgütünden acaba bir şey olur mu diye ona yaslanan hain oğlu haindir. Bu kadar.
Gün giden de ay gelen de gel oğlum. Cihan yanar sen gülen de gül oğlum. Bir yol vardır hak yoludur bul oğlum.
Ben Semih Özbey, e, astsubayım. on yedi Eylül iki bin on beş tarihinde Tunceli Pülümür yolunda esir alındım. O günden beri esirim. Yaklaşık üç aydır esir durumdayım. Hiçbir şekilde ailemden haber almadım. Onların benim iyi olduğumu bilmesini istiyorum. Buradan ailemin yeni yılını kutluyorum.
M H P lideri Devlet Bahçeli, mecliste grup toplantısında siyasi tarihe damga vuran bir konuşmaya imza attı. Türkiye'nin yeni bir çözüm sürecine değil, bin yıllık kardeşliği güçlendirmeye ihtiyacı olduğunu söyledi. Terörist başı buyursun gelsin, mecliste dem sıralarına katılıp silah bıraktığını ilan etsin, örgütün lağvedildiğini haykırsın dedi. Bahçeli'den Umut Hakkı çıkışı da geldi.
Ve ülke. Çoktan değiştirilmiş, dönüştürülmüş, kapana kısılmış. Ben dünyanın çok yerini gördüm hakim bey. Çok insan tanıdım. Ben bizim insanımız gibisini hiç görmedim. Bu kadar iyi kalpli, bu kadar temiz, bu kadar yetenekli, bu kadar becerikli, bu kadar saf ve bu kadar akıllı bir millet görmedim.
Senden gider sonsuzluğa yol oğlum.
Ama bu kadar sömürülen bir millet de görmedim.
Dört bir yana salmalısın kol oğlum.
Bu milleti sömürenlere bakıyorum, çapları şu bizim Erhan'ın köyde otlattığı koyunlar kadar bile değil.
Ekmeğini acı olanla böl oğlum. Haram yeme, hak uğruna öl oğlum.
Ama uşaklıklarının karşılığını iyi aldıkları gibi
Çabuk büyü, çabuk yetiş tez oğlum.
uşaklığı da layıkıyla yerine getiriyorlar.
Hain gezen şu dağlarda gez oğlum.
Siz bana diyorsunuz ki bunları gör, duy, anla ama sus, anlatma ve kabul et ve değiştirme, müdahale etme.
Çabuk büyü, çabuk yetiş tez oğlum. Çakal gezen o dağlarda gez oğlum. Vatanına göz dikeni ez oğlum. Dostun kim, düşmanın kimsez oğlum. Tarihini şerefinle yaz.
Bakan Bey, bir sorum olacaktı. Bu savunma sanayi fuarında Biyoteknolojinin ne işi var acaba? İsrail'e en büyük silah acaba?
Kardeşim bir sus ya.
Ne dedik ya, soru sordum.
Tamam, bak başlamadım sen. Burada bak geziyoruz, sen burada soru soruyorsun.
Ya bir soru sordum.
Geleceksin bana soracak. Bana gelecek, bana gelecek soracaksın, ben sana müsaade edeceğim.
Soru sordum ama. Ben Bakan Bey'e sormak istiyorum.
Buradan şunu çok merak ediyorum. Ee, biraz özel bir soru olacak ama e, siz bizden çok daha fazla bilgi alıyorsunuz. İşin çok daha içindesiniz. Bizim bilmediğimiz birçok e, istihbarat kaynaklı bilgileriniz de var. Biz Gazze'nin içinde olanları gelen görüntüler üzerinden e, duyuyoruz. İşte binlerce çocuğun kayıp olduğunu konuşuyoruz. Kadınlar için İsrail askerlerinin ağza alınmayacak sözler söylediğini, sarf ettiğini duyduk bu süreçte. Yani neresinden baksanız sadece ölüm değil, ahlaksızlığın, bir diğer yandan acı çektire çektire, yeri geldiğinde insanları canlı canlı diri diri yakarak konuşması söylemesi bile zor, öldürüldüklerine şahit oluyoruz. Siz bir babasınız, üç tane evladınız var. Atılan bu adımlar, verdiğiniz bu mesajlar içerisinde duyguyu elbette barındırıyor ama Türkiye adına atılan diplomatik adımlar. Bir yandan özelde Hakan Fidan olarak bunları duyduğunuzda, gördüğünüzde bir baba olarak hissiniz ne?
Ben bir savaştayım. Hislerimi gösterme lüksüm yok.
Ben bir savaştayım. Hislerimi gösterme lüksüm yok. Ben bir savaştayım. Hislerimi gösterme lüksüm yok.